Son günlerde en çok konuşulan konuların başında temel gıda ürünlerindeki fiyatlar geliyor sevgili izleyiciler. Konuya ilişkin düzenlemelerse hız kesmeden devam ediyor. Son olarak Ticaret Bakanlığı'nın çalışmalarıyla indirimli satışlarla ilgili yönetmelikte değişikliğe gidildi. Buna göre indirimli malın önceki fiyatının tespitinde son 30 gün içindeki en düşük fiyat esas alınacak. Fahiş fiyat artışı yapanlara da ciddi cezalar uygulanacak.
Ticaret Bakanlığı indirimli satışlarla ilgili değişiklik kararı aldı. Ticaret Bakanlığı tarafından yayımlanan yönetmelikle fiyat etiketi yönetmeliğinde değişiklik yapıldı. İndirimli satılan mal veya hizmetin satış fiyatı, indirimden önceki fiyatı, tarife ve fiyat listeleri etikette gösterilecek. Yapılan bu değişiklikle indirimli malın son 30 gün içindeki en düşük etiket fiyatı esas alınacak. İndirimli satışta konu edilen mal veya hizmetin indirimden önceki satış fiyatının tespitinde indirimin uygulandığı tarihten önceki 30 gün içinde uygulanan en düşük fiyat esas alınacak. Meyve ve sebze gibi çabuk bozulabilen mallara ilişkin etiketlemelerde indirim miktarı veya oranı hesaplanırken indirimli fiyattan bir önceki fiyat esas alınacak. Bu hususlara ilişkin ispat külfeti satıcı veya sağlayıcıya ait olacak. Yönetmelik ise 1 Mart'tan itibaren yürürlüğe girecek. Fahiş fiyat artışı yapanlar 10 bin ila 100 bin lira, stokçuluk yaptığı tespit edilenlerse 100 bin ila 2 milyon lira arasında para cezasına çarptırılacak.